İnanın tırnaklarımı kemirdim akşam, yani akşam uyuyamadım. Ben buraya çıkarken kimsenin bir şeyine dayanarak veya kimsenin fikrini alarak çıkmadım. Tamamen kendi isteğimle çıktım buraya. Ama inanın mecbur kaldım.
Evet.
Çünkü inanın o kadar bunaldım ki evlenmiş ayrılmış bir insanlar benim halimi çok iyi anlarlar. Ben eminim çok iyi anlarlar.
Doğru.
Yaklaşık 5 sene oldu neredeyse ben yalnız kalıyorum evimde.
Evet.
Ama etrafımdan, sevdiklerimden bayağı benim hakkımda bir şeyler söylemişler. Yani işte sen bir hocasın, senin bir kisven var. Neden işte bunu yaptın diye. Yani ben bunu söyleyenlere ben şunu söylüyorum. Ben buraya şov için çıkmadım. Ben yaşantım neyse
Olur mu öyle şey?
Yuva kurmak için. Evet.
ya inşallah dayanabilirim. Yani çok duygusal bir yapım var. Yengeç burcuyum. Çok hassas bir erkeğim. Ne evimde ne yani evliliğimde asla kavgaya, gürültüye yapamıyorum. Çünkü benim yapım böyle. Ama insanlar ben gerçekten anlayamıyorum. Yani işte efendim niye sen işte bunu yaptın,
Biz de anlayamıyoruz.
Biraz eleştiriler oldu herhalde sana hocam.
ettin falan. Ya çok bayağı oldu. Ben akşam uyuyamadım.
Olsun Mustafa Hoca.
Akşam hala uykusuzum. Gerçekten böyle.
Oluyor böyle şeyler hocam.
Çok bayağı bir doldum.
Üzülme, üzülme.
Efendim işte o bana bunu söyleyen insanlar, ben kimseyi kınamıyorum. Ben çünkü kınamak İslam'da yoktur. Ama ben bunu bana söyleyenler 5 seneden beri, bak inanın abartmıyorum, belki 70 kişi olmuştur.
Evet.
Bana eş bulun, bana hanım bulun. Ben evlenmek istiyorum. Gerçekten çok bunaldım diye söylediğim insanlar. Neden peki 5 seneden beri kapımı çalmayanlar şu anda niye konuşuyorlar? Neden konuşuyorlar?
Heh, güzel.
Mahallemde, etrafımda, komşularımda, Sefaköy'deki kuyumcu arkadaşlarım Allah razı olsunlar. Bana eşim bıraktıktan sonra bana çok sahip çıktılar. Ben şu anda hocalık yapmıyorum ama şu anda İmam Hatip okuyorum. İnşallah niyetim gene hocalık yapmak.
İnşallah,
İnşallah.
Şu anda o insanlar, özellikle Sefaköy esnafı, Allah razı olsun, oradaki abiler bana sahip çıktılar.
inşallah.
Sağ ol.
Şu anda haftanın 4 günü o insanlara bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bir şeyler ticaret yapıyorum.
Öğretmeye çalışıyorum. Evet.
Eşimi kör sağlamaya çalışıyorum. Ama inanın gerçekten çok zor bir durum. Gerçekten çok zor bir durum. Neden? Çünkü daha önce bana bu şekilde konuşanlar, daha önce bu insanlar neredeydi? Ben onlara yalvardım, yakardım. Çok yalvardım.
Üzülme hocam. Takma sen böyle şeyleri.
Çok üzüldüm.
Üzülme.
Yani inşallah yani bilmiyorum.
Üzülme, dert etme. Sen yoluna bak. İnşallah güzel bir yuva kuracağız sana.
Biz seni çok sevdik. Senin bizimle olman da çok güzel. Ayrıca bizim kapımız herkese açık. Aynı Mustafa Hoca'nın dediği gibi diyor ki ileride okuyorum, ileride hoca olacağım ama biz şimdiden onu orada görüyoruz zaten. Milletine faydalı, güzel şeyler öğreten, üzülme hocam.
İnşallah. Üzülme.
Bir insan, güzel yürekli insan.
İnşallah güzel bir yuva kuracağız sana.
Kapımız herkese açık.
Sen rahat ol.
Herkes buraya gelebilir. Herkes burada, biraz önce söylediği gibi burada da görücü usulü zaten.
İstediğin zaman gelebilirsin.
İşte bak herkese yalvardım diyor. Beni evlendirin. Geldim, belki de kısmeti burada. Rica ediyorum eleştirirken dikkat edin.
Kısmet tabii ki.
İnsanları üzmeyin. O çok hassas kardeşimiz.
Evet.
Yani ben şunu söyleyeyim.
Üzülme.
Yani ben efendim inanın kaç senedir söylüyorum, söylüyorum. Gerçekten böyle Her şeyin farkındayım. Yani benim kismemden dolayı, belki yaşantımdan dolayı doğru yanlışı ben zaten ne olduğunu zaten çok iyi biliyorum. Bunun zaten farkındayım ama şerefime, namusuma, hayatıma bir leke girecek bir şey yapmadım. Bunu herkes bilir zaten.
Muhakkak.
Mahallemde, etraftaki insanlar beni çok
Muhakkak.
Üzülme.
severler. Benim aleyhimde, benim mahallemde, sevdiklerimin arasında bir tane aleyhime konuşan birisi varsa ben bu işi bırakırım.
Yok. Yok.
Yani çok netim Allah'ın izniyle ben hayatımda yalan olmaz.
Biz seni biliyoruz. Biz seni çok sevdik.
Yalana da müsaade etmem. Yalancı da hayatıma sokmam.
Eyvallah. İnşallah.
Ben böyle bir insanım.
Peki Mustafa Hocam. Peki
İnşallah
Peki Mustafa Hocam.
Mustafa Hocam.
hayırlısı olur inşallah.
Hayırlısı olsun.
Hayırlısı inşallah.
İnşallah.
Şöyle
Buyurun.
Hakkınızı helal edin.
alıyoruz seni.
Helal olsun. Ne demek? Buyur. Evet.
Evet.